Arnavutköy'de tartıştığı komşusu ve oğlunu evinin kapısında silahla yaralayan kişi kaçarak izini kaybettirdi. Bacaklarından yaralanan baba oğul hastaneye kaldırılırken polis şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı. Çocuk kavgası yüzünden iki komşu birbirine girdi. Olay dün saat 17.00'da Arnavutköy Yunus Emre Mahallesi Nizam Sokak'ta meydana geldi. İddiaya göre küçük çocukların kavgası iki komşuyu birbirine düşürdü. Çocuk kavgası yüzünden aralarında husumet bulunan komşusu ile akşam saatlerinde tartışan kişi Süleyman Ayyıldız ve oğlu Talip Ayyıldız silahla vuruldu. Silah sesi duyan komşuları sokağa çıktığında baba oğlu ayaklarından yaralı halde yerde yatarken gördü. Sağlık durumları iyi. Sağlık ekiplerini beklemeden komşuların yardımı ile Arnavutköy Devlet Hastanesi'ne götürülen yaralı baba oğlun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaçan şüpheliyi arama çalışmaları sürüyor. Komşusu ile oğlunu silahla bacaklarından vurarak yaralayan şüpheli ise olay yerinden bir araçla kaçtı. Polis kaçan şüpheliyi yakalamak için çalışmalarını sürdürüyor.